Çıtır çıtır ağızda dağılan nefis börekler. Tadına doyamayacağınız harika bir börek yapıyoruz bugün arkadaşlar. Mis gibi bitkisel proteinli, kıyır kıyır ağızda eriyen harika börekler. Bu tarifle yaparsanız çok beğeneceksiniz. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mercimekli börek yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: iç harcı için iki su bardağı iri mercimek, dört yüz gram kadar kuru soğan, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Hamuru için dört su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı suyum var. Üzeri için sadece sıvı yağ. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yıkadığımız mercimeğin üzerine iki su bardağı koyarak yumuşayana kadar haşlıyoruz. Soğanlarımızı yemeklik olarak doğrayarak başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bütün soğanlarımızı yemeklik doğrayıp geliyorum. Mercimeğim suyunu çekti. Bu suyunu süzüp tekrar bir bardak daha su koyacağız. Suyunu süzdüm mercimeğin. Yumuşaması için tekrardan bir bardak sıcak su ilave ediyorum. Bir bardak su yeterli gelir arkadaşlar. Yavaş yavaş kısık ateşte suyunu çekene kadar kaynatacağım. Eğer yumuşamazsa tekrardan bir bardak daha su koyabiliriz. Ama yumuşamaya başladı bile mercimeklerimiz.
Şöyle epeyce yumuşamış. Soğanlarımı doğradım. Bir kahve fincanı sıvı yağını ilave edip güzelce soğanlarımızı kavuracağız. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Bir tatlı kaşığı tuzunu, bir tatlı kaşığı salçasını, karabiberini, nanesini, pul biberini ilave edip güzelce karıştıracağız. Çok fazla salça koymuyorum ben. Siz daha fazla salçalı seviyorsanız ilave edebilirsiniz. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Bu kadar kavurmak yeterli. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir taraftan da mercimeğimiz pişiyor. Ara ara karıştırdık. Kısık ateşte suyunu çekti. Onun da altını kapatıyoruz. Soğanlarımızı kavurduk. Mercimeğimiz haşlandı. Şimdi hamurunu yoğuralım. Bir fincan sıvı yağını, bir tatlı kaşığı tuzunu, bir bardak suyunu. Yumurta yok bu böreğin içinde arkadaşlar. Yarım bardak suyunu daha ilave edip güzelce yoğuracağız. Hamurumuzu ne kadar yoğurursak böreğimiz o kadar güzel açılır ve güzel dinlendirmek gerekir. Bu kadar yoğurmak yeterli. Şu kıvamda ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Üzerini bir streç filmle kapatıp dinlendireceğiz. Hamurumuzu on beş dakika dinlendirdim. Önce ikiye. Şöyle şu boylarda açmak yeterlidir. on beş tane pazıya ayırdık arkadaşlar. Hamurlarımızı pazılara ayırdık. Üzerini bir bezle, nemli bir bezle örterek kurumasınlar diye bir taraftan da açmaya başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Hamurlarımızı bu incelikte açıp üst üste bekleteceğiz. Soğanlarımız ve mercimeklerimiz soğudu. İkisini birbirine karıştırıyoruz. Hiç suyu kalmayana kadar suyunu çektirdik. Tuzunu siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yağını da daha az, daha fazla ilave edebilirsiniz. Güzelce hepsini karıştıracağız. Baharatları ve soğanları her yere denk gelsin. Tuzu güzel. Yufkamızı dörde bölüyoruz. Böldüğümüz her parçanın içine birer kaşık mercimekli harcımızdan ilave ediyoruz. Daha az, daha çok koyabilirsiniz. Çok az şu kısma yağ sürüyoruz arkadaşlar. Çıtır olması için çok değil, biraz. Hepsini bu şekilde sarıyoruz. Yağladığımız tepsiye dizeceğiz. Hepsini tepsiye dizdim. Üzerine bir fırça yardımıyla sadece sıvı yağ sürüyoruz arkadaşlar. Çıtır çıtır olması için isterseniz yumurta da karıştırabilirsiniz. Böreklerimi yağladım. yüz seksen derecede kızdırılmış fırına gidiyor böreklerimiz. Çıtır çıtır çok güzel oldu arkadaşlar. İkinci tepsi böreğim de pişti. Şöyle bir tanesinin iç harcına bakıyoruz. Kenara alayım.
Bakın çıtır çıtır. O kadar lezzetli oluyor ki. Sizin için tadına bakıyorum. Hmm. Başlayınca bırakamayacağınız harika bir börek. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.